Çok güzel yılbaşı ağacı süsleri gelmiş. Şöyle bir göstereyim. Fiyatları da uygun gibi yani 35 lira, 50 lira. Şöyle mesela bir tane hediye paketi ağaç süsü var. Bu 45 lira mı 32 lira mı? Şöyle göstereyim ama 32 liraymış mesela. Şöyle bir Noel Babalı set var. Bu 32 lira. Şöyle ikili yıldızlar var. Bunlar 50 lira. Şöyle altılı toplar 45 lira. Ya şunlar çok güzelmiş. Bunların fiyatı yazmıyor. Ürünler galiba yeni gelmiş. O yüzden de bazı şeylerin fiyatı yok. Mesela şu ikili geyik 38 lira. Fiyatlar iyi. Diğer mağazaları da eğer ki gezersek zaten fiyat kıyaslaması da yaparız geçen seneki gibi. Şöyle sıradan ben çekiyorum size. Neler var neler yok. Bir bakalım. Şöyle mesela minik kurdeleler varmış. 21 lira. Şöyle daha büyükleri 29.
Senemciğim, alışveriş yapacak mıyız buradan? <laughs> Fiyatlar iyi geldi sanki, değil mi?
Evet, fena değil bence de fiyatlar. Şöyle altta toplar varmış. Mesela çoklu toplar şu 219 lira. Onun yanındaki 385 lira. Şöyle gold ağırlıklı var. Bu ne kadarmış? 300 lira. Şöyle kurdeleler var uzun. Böyle fiyonk yapıp ağaca asabileceğiniz. Onlar da metre olarak kurdeleler satılıyor. Onlar da şu 33 liraymış. Daha kalın olanları şöyle göstereyim. Bunlar da 63 liraymış. Şu mesela şu kurdeleler kapıya falan da asılabilir. Bunlar da bayağı uygun. 35 lira. Şu büyük olanlar ne kadar? Bakalım. Bunlar da 50 liraymış. Bayağı güzel. Şöyle bir uzaktan çekeyim. Güzel görünüyor. Bunlar gene ağaca koymak için şu mesela 47 liraymış. Yanındaki 59 lira. Şurada yıldız şeklinde simli süsler var. Bu mesela 41 liraymış. Ağaç başına takmak için şöyle bir yıldız var. Göstereyim size. Merry Christmas yazıyor. Bu da 21 liraymış. Bu tarafta da böyle kapı süsleri, çelenkler falan var. Bunların henüz fiyatları koyulmamış ama ben size yine de hani mağazada neler var bir görmüş olun diye çekiyorum şu anda. Altta da şöyle parıltılı Süsler var gene evi süsleyebileceğiniz. Bunlar da 27 liradan başlıyor. Şöyle fiyatları da görün. 38 lira, 62 lira. Şu mesela 10 liraymış. Gidiyor. Ağaç şeklinde şöyle birkaç renkte mum gelmiş. Gold, yeşil, kırmızı ve gümüş rengi. Bunlar da 100 liraymış.
Rengi çok güzel duruyor ama değil mi? Çok gerçekçi.
Evet, aynen. Böyle ışıltılı.
Albenisi var.
Bir tane böyle kurabiye ev gibi bir şey <laughs> gelmiş. Önünde kardan adam falan var. Bu da 339 liraymış. Bakalım başka neler var. Şurada bir kardan adam var. 195 lira. Ağaca asmak için şöyle küçük süsler var. 57 liraymış bunun da fiyatı. Altta biraz şu kutuyu iteleyeyim. Şöyle bir geyik var. 125 lira bunun da fiyatı. Şöyle bir çekiyorum neler var diye. Aa, şu ağaç da güzelmiş. 93 liraymış. Üstte daha güzelleri de var. Şöyle göstereyim.
Senem şu da çok şık değil mi?
Evet ama onun fiyatı bana biraz çok geldi ya. Bu kadar küçük bir ağaç için 599 lira.
Evet, biraz yüksek. Biraz değil, bayağı yüksek.
Evet. <laughs> Yan tarafa bir de bakalım neler var.
Çam ağacı kuru. <laughs>
<laughs> Şöyle bir geçelim.
Çoraplar çok tatlı bak.
Ha, 45 liraymış.
45 lira. Fiyatlar da iyi. Fiyatlar gayet iyi.
Evet.
Tabii daha pahalıları da var. Ama bunlar 3 tanesi.
Ha, 3 tanesi 100 lira. İyi bence.
İyi iyi. Gayet iyi. Hatta alalım bence.
Güzel. Şurada mesela gene kurdeleler var ama bunların fiyatı yok. Şurada mesela şeker süsler var. Bu tarafa pek fiyat koymamışlar. Sadece üst taraftakiler de var.
Şöyle büyük, evet, büyük süsler var.
Onlar da 81 liraymış. Altılı büyük toplar.
Bence yine iyi.
Şöyle göstereyim. Aa, burada da bir şeyler var. Aa, dondurma şeklinde süsler varmış.
Oo, çok güzel.
Ay şu da çok tatlı. Neden fiyat yok?
Senem, bakar mısın şu
42 lira yazıyor. Belki hepsi 42 lira olabilir arkadaşlar.
Evet evet.
Tam emin değilim. Şu Noel Baba da çok tatlı. Neden fiyat yok? Aa, bu ağaç başına takmak içinmiş. Çok güzel değil mi? Ay bu da çok tatlı. <laughs> Bu ne kadar? Bunlar da yazmıyor. Ha, yazıyor.
Bunlar da 53 lira.
53 liraymış. Şöyle çekeyim size. Şu sırayı hatta şöyle göstereyim. Şurada bir geyik var. Bu 44 lira. Onun yanındakiler de şöyle çok tatlı modeller var. Bunlar da 53 liraymış. Şurada Noel Baba şapkası gene süsler var. Ay, şurada da çam ağacı. Gene ağaç başı. Aa, bu da güzel. Hem çekip hem göstermem biraz zor <laughs> oldu ama.
Sana yardımcı olayım.
<laughs> Evet, bu çok güzelmiş.
Çok şık değil mi?
Bu tarafta gene fiyat yazmıyor ama 53 lira olabilir bu sıra.
Çok şık.
Tam emin değilim dediğim gibi.
Evet, DIY.
Henüz biraz erken <laughs> geldik. Dayanamadık yani. Aralığı bekleyemeden geldik. O yüzden de her şey henüz fiyatlanmamış.
Burada da Noel Baba şapkaları varmış. Şöyle göstereyim. Bu mesela 66 lira.
Büyük boyama yani.
Evet, onun üstündeki 35 liraymış.
35 lira.
Yani pek çok model var burada. Fiyatlar da fena değil. Bu da 35 liraymış. Ama şu 66 lira olan bayağı kaliteli, böyle yumuş yumuş.
Senemciğim aşağıda da kostümleri var. Görüyor musun?
Kostümlere de hemen bakalım. Aa, evet bak çocuk için mesela varmış 10-13 yaş. 165 lira çocuk için olanlar, 175 lira da şöyle Noel anne olmak <laughs> isterseniz ya da Noel Baba da varmış, şöyle göstereyim. Bu da 175 liraymış. Kostüm için fiyatlar iyi gibi geldi. Değil mi?
Hı hı.
Şöyle araba şeklinde bir süs var. Sığdırabilecek miyiz kamerayı?
Sığdı.
<laughs> Şurada bomba gibi var bir tane de. Ay bunlar bayağı güzel. Ama dediğim gibi maalesef bazı şeylerin fiyatı yazmıyor. Eğer ki bulur görürsem videonun içinde gene onları da söylerim. Şöyle mini bir çelenk de varmış. Kapı süsü. Tatlı.
Şapkalar var.
Şapkalar 10 lirayla 17 lira arasında değişiyor.
Arasında değişiyor.
Üstte de güzel evet taçlar var.
Taşlar var çocuklar için.
Onlar da 35 lirayla 38 liraymış. Şunlar 38 lira çıngıraklı. Şu biraz daha sade olan modeli de 35 liraymış.
Şöyle geniş açıyla da gösterelim neler olduğunu.
Burada çok güzel yapma yılbaşı çiçekleri de varmış. Şöyle kokina gibi olan modeller var. Şöyle göstereyim. Goldlu, kırmızılı. Bir de böyle minik olanları var. Dediğim gibi çoğu şeyin henüz fiyatı asılmamış. Şurada mesela mantarlı bir model varmış. Ona da bakalım. Şöyle. Güzel şeyler var. Şöyle göstereyim. Tatlılar değil mi?
Bence de güzel tamamladı.
<laughs> Evet. Şimdi fiyatlarını öğrenip geldim. Bu 51 liraymış. Bu 47 lira. Bu da 48 liraymış.
Çok güzel.
Evet, hepsi güzel. Yani şöylesine evet 150 lira yapabilirsiniz.
Yani 150 liraya alabilirsiniz.
Şöyle minik bir vazonuza.
Çok da şık olur.
Evet, çok tatlılar. Yani size fikir olması açısından şöyle bir gene neler var diye reyonu da göstermiş olalım.
Evet. Pardon.
Ya bunun pili olan var mı?
Kolay gelsin.
Burada da çeşit çeşit boy boy süslenmiş ağaçlar var. Dediğim gibi bunların da Noel ağacı seti 3139 lira. Bu şekilde süslenmiş şekilde alabilirsiniz. Daha büyük ve daha ufak boyları da mevcut.